İşte beni benden alan tarihin en güzel, en ihtişamlı eserlerinden birindeyim. UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde olan kentin tiyatrosuna geldim. Kentin kat kat tiyatrosuna daha da yakın olmak için işte bu tarihi basamakları kullanıyorum ve bu güzel tiyatroyu daha da yakından sizlere göstermek istiyorum. Tabii basamaklar binlerce yıllık. Bakar mısınız? O zamanlarda işte buraya gelenler bu basamakları kullanarak oturma yerlerine doğru geçiyorlardı. 50 kattan meydana geliyor, 9 bölmeden oluşuyor ve yaklaşık 10.000 kişilik bir kapasiteye sahipmiş o zamanlarda. Ama bugün restore edildikten sonra yaklaşık 12.000 kişi bu tiyatroya sığabiliyor. Ve hala da aslında sanatsal faaliyetler için bu güzel tiyatro kullanılmaya devam ediyor. Dinletiler, konserler, zaman zaman gösteriler işte bu güzel tiyatroda hala bugün buraya gelenlerle buluşuyor. Çok kalabalık, onu söylemek istiyorum. Bakar mısınız sütunları, üzerindeki heykelleri, sanatı anlatan işlemeleriyle sanat eseri. Tam bir Roma tiyatrosu. Aslında temelleri Helenistik dönemde atılıyor. Fakat Roma döneminde geçtiği zaman da kent, tabii Roma biliyorsunuz tiyatrosuyla meşhur. Roma'nın en önemli faaliyetlerinden biriydi tiyatrolar. Burada gladyatör dövüşleri yapılıyordu, çeşitli oyunlar oynanıyordu. O yüzden de en önemli sosyalleşme alanı oldu bu tiyatrolar. Şu anda bütün oturakların merdivenlerle kısım kısım ayrıldığını görüyoruz. Öğretmenlerin, el sanatı yapanların, tüccarların, hangi meslek grubunda çalışıyorsa insanlar onların yerleri burada ayrılmıştı. Yani bir soyluyla bir zenginle diğer insanlar aynı noktada oturamıyorlardı. Şurada hemen en alta baktığım zaman bakın loca var. Soylular, krallar, zenginler asla halkla oturmazlar. Kendilerine ayrılan özel bölmede otururlar ve gösterileri izlerlermiş. Alt tarafta tabii bakın görüyorsunuz korkuluklu olan giriş kapıları var, odalar var. İşte tiyatrocuların beklediği alanlar oralar. Ama aslında vahşi hayvanların da muhafaza edildiği, çünkü burada gladyatörlerle vahşi hayvanlar da birbirleriyle kapıştırılıyordu. Ve bu o kadar önemli bir aktiviteydi ki insanlar bahisler yatırıyorlardı bu dövüşlere. Şöyle üstüne baktığım zaman tiyatronun üstünde farklı farklı heykel figürleri bulunuyor. İşte o heykel figürleri hem buradaki yaşanmışlıkları, buradaki hayatları sembolize ederken aynı zamanda kentin korunması için de giriş kapılarında bu şekilde farklı mitolojik hikayelerin, mitolojik sembollerin olduğunu görüyoruz. Siz nereden geldiniz?
Azerbaycan.
Ha, Azerbaycan, can Azerbaycan. Çok seviyoruz Azerbaycan'ı.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İlk gelişiniz mi?
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok.
Ya süpersiniz.
<laughs> Siz de öyle.
Peki en çok nereyi sevdiniz, nereyi beğendiniz?
Biz 2 gündür geldik. İlk buraya şey yaptık.
Ve çok beğendik.
Harikasınız. Peki başka yerlere gittiniz mi Türkiye'de?
Aa, hayır.
Türkiye'de hayır. İlk Türkiye'ye
İlk kez geliyorsunuz.
Evet.
İnşallah bundan sonra sık sık gelirsiniz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Ben geldim Azerbaycan'a, Bakü'ye geldim, Naftalan'a geldim.
Sevdiniz mi?
Gence'ye çok sevdim. Çok seviyorum ben Azerbaycan'ı. Bir millet, iki devlet.
Evet, tabii ki her zaman.
Kesinlikle. Can Azerbaycan diyoruz.
<laughs> Seviyoruz sizleri.
Biz de sizi çok seviyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli gezmeler diliyoruz. Çok güzel fotoğraflar çektirdiniz gerçekten.
Sizlere de. <laughs> Teşekkürler.
Sağ olun. İyi tatiller.
Görüşürüz. İyi tatiller.
Bay bay. Süper, bakın dünyanın dört bir yanından turistler geliyorlar. İşte bu güzelliklerle fotoğraf çektiriyorlar. Ben de çektireceğim ve sosyal medyada paylaşacağım. Facebook adresimiz Dünyayı Geziyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Geziyor. Kente girmeden önce hemen arkamdaki hamamda yıkanırlar, aklanırlar, paklanırlar. Eğer üzerlerinde virüs varsa, pislik varsa hamamda bıraktıktan sonra kente giriş yapabilirlerdi. Çünkü o zamanlarda salgın hastalıklar, vebalar çok fazla, çok yaygın olduğundan dolayı böyle bir yöntemle kentlere giriş sağlanırmış. Bu nedenle Roma döneminin hamamları her zaman meşhur olmuş ve hangi antik kente gidersem gideyim muhakkak hamam görmüşüzdür. Şimdi hemen şöyle ilerlediğimde artık yavaş yavaş kente giriş sağlanan kapının olduğu alana, Frontinus Caddesi'nin olduğu kısma geliyorum. Tabii o kadar ihtişamlı bir giriş kapısı yapılmış ki gerçekten hayran kalmamak elde değil. Bakar mısınız kemerleriyle, sütunlarıyla, mimarisiyle tam bu kentin zenginliğini, ihtişamını yansıtan müthiş bir anıtsal eser ortaya çıkarılmış. Biz şu anda aslında kapının bir kısmını görebiliyoruz. Tarihte o zamanlarda kapının iki kısmında yüksek yüksek dairesel kuleler bulunurmuş. Üzerlerinde hep heykeller yer alırmış. Şimdi birazdan bu güzel, bu meşhur caddeye gireceğim ama caddeye girmeden önce hemen yanı başında bir mekan bulunuyor. Burası zeytin sıkma atölyesi olmuş. Hemen arkamda bakın böyle bir yapı var, böyle bir eser bulunuyor. İşte bu eser o zamanlarda toplanan zeytinlerin getirildiği, parlatıldığı, sıkıldığı alan olmuş. Kentin tam girişinde, neden tam girişinde? Çünkü o zamanlarda tüccarlar buraya geldiği zaman kente hiç giriş yapmasına gerek kalmadan, bu uzun caddeye yürümeye gerek kalmadan burada işlerini halletsinler, fazla zaman kaybetmeden yollarına gitsinler diye bu şekilde caddenin hemen girişine yapılmış. Şimdi o meşhur, o güzel, dünyanın en ünlü caddelerinden biri olan Frontina Caddesi'ne doğru geçiyorum.
Yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda, 14 metre genişliğinde alışverişin yapıldığı, dükkanların olduğu kentin en meşhur, en büyük, en uzun caddesi. Şimdi hemen kente girer girmez bu tarafta latrina olarak isimlendirilen umumi tuvaletler bulunuyor. Tuvalet aslında o dönemin en lüks detaylarından biriydi. Niye diyeceksiniz? Çünkü o zamanlarda evlerde tuvalet yok. İnsanlar bu şekilde umumi tuvaletlere geliyorlar. Latrina olarak isimlendiriliyor Roma döneminde. Peki neden bu kadar önemli olmuş? Romalılar ilginç fikirlerin tuvaletlerde geleceğini düşünmüşler. Evet, ilginç, yaratıcı, üretken fikirlerin bu tuvaletlerde geleceğini akıllara düşünmüşler. Gerçekten ben de duyduğumda çok şaşırmıştım. Dedim ki nasıl ya? Tuvalette toplantı mı olur? Ama özellikle siyasiler çok önemli kararlar alacakları zaman belediye başkanları, iş adamları, tüccarlar işte gelirler buradaki tuvaletlerde, latrinalarda toplantılarını yaparlar, görüşmelerini gerçekleştirirlermiş. Roma sütunları her yerde olduğu gibi yine burada da yanımızda. Karşılıklı böyle çok büyük bir tuvalet alanı olduğunu düşünün buranın ve böyle toplantılarını gerçekleştirirlermiş. Aynı zamanda burası dedikoduların da yapıldığı ve halk arasından bilgilerin sızıldığı yer olarak kullanılmış. Belediye başkanları tarafından ya da işte özel siyasiler tarafından gelirler. Burada otururlar. Tabii halk tanımıyor o zamanlarda, televizyon yok, bir şey yok. Nereden bilsinler adam belediye başkanı ya da siyasi? Burada dedikodu yaparlarken işte gelirler, dinlerler. Halk onlarla ilgili ne düşünüyor, dönemle ilgili ne düşünüyor? Buradaki latrinalardan öğrenirlermiş. Şimdi giriş kapısının yanındaki kulede Yasin'i yakaladım.
Evet, ben de çok güzel videolar çekiyorum. Tuvalet ilginç geldi bana da, gerçekten ilginç geldi. Tuvalet ve hamamın olması şehirde, altyapının olması, bu yolun altında da bir kanalizasyon sistemi var.
Hı hı.
Şehrin o zaman ne kadar gelişmiş olduğunun altyapısıyla, üst yapısıyla ve bu güzel mimarileriyle bize gösteriyor.